Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma huve fi dahdahin min narin ve levla ene lekâne fi'd-derkil esfeli minen nar. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselama İbn Abbas geliyor. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, amcan Ebu Talib'e şefaat etmenden seni alıkoyan şey neydi? Sana çok hizmet etti, seni çok, çok muhafaza etti, sana çok yardımı dokundu. Şefaat etmeli değil miydin? Şeklinde Efendimiz'e böyle bir şey sorunca, biliyorsunuz Ebu Talip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gerçekten çok yardımda bulundu. Kafirlere, müşriklere karşı onu hep savundu, muhafaza etti. Hatta ölüm tehdidi aldığı halde yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ona teslim etmedi. Böyle teslim etmediği için de bir dağ ötesine, bir mağara tarafına Müslümanlarla beraber Ebu Talip ambargo kendilerine uygulandı. 3 sene orada açlık, susuzluk, sefalet, her türlü eziyetler, cefalar çektiler. Ebu Talip de buradaydı. O sefalet, ambargo bittikten 3 gün sonra da Ebu Talip hastalanarak, işte zaten hastaydı, vefat etti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz babası doğmadan önce vefat etmişti. Annesi 6 yaşında vefat etmişti. Dedesi Abdülmuttalip onu muhafaza etmişti. O da çok kısa bir zaman sonra vefat edince Ebu Talip amcası onu muhafaza etti. Kendi çocuklarından daha fazla onu severdi, onu kollardı, kayırırdı. Peygamber oluncaya kadar bu böyle devam etti. Peygamber olduktan sonra da onu muhafaza etmeye gayret etti. Müşriklere karşı onu savundu, vermedi. İşte az önce de söylediğimiz gibi ambargoya bile maruz kaldı. Müslümanlarla beraber çok eziyetler çekmiş oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onu çok iman etmesi için çok telkin etti, çok istedi, çok arzu etti. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz ona buyurdu. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Ey Habibi Edibi Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, sen istediğini hidayet erdiremezsin. Ancak Allah hidayet erdirir. Yani eğer Resulullah'ın yanında olsaydı bu hidayet işi, elbette amcasını Ebu Talib'i hidayete erdirirdi. Ama mümkün olmadı. Mevla Teala hidayet vermedikçe kimse, Resulullah dahi olsa, peygamber dahi olsa hidayet yaratamayacağı kesinleşmiş oldu. Ayet-i kerimede de bunu anlamış olduk arkadaşlar.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok telkin ederdi, çok isterdi onun şey olmasını. Hatta işte başka hadis-i şerifle bu hadis-i şerif iman etmediğine dair alamet olmuş oluyor. Başka hadis-i şeriflerde iman ettiğine dair bir takım görüşler beyan ediliyor. Fakat şu ayet-i kerimeyi delil alıyor bazı ulema. Leysetit tevbetu lillezine ya'melûne seyyiat hatta izâ hadara ahadehumul mevtu kâle inni tübtül âne ila ahiril ayet. Yani bir kimse diyor Rabbimiz leysetit tevbetu lillezine ya'melûne seyyiat, her türlü kötülükleri işlemiş olan bir kimsenin tevbe etmesi, ona ölüm hazır olunca tevbe etmesi onun için tevbe kabul edilecek değildir. Ben şu anda tevbe ettim, artık iman ettim demesi hiçbir şekilde onun için geçerli olmayacaktır şeklindeki ayet-i kerimeyi delil alarak Ebu Talib'in iman etmediğini ne yapıyor? Görüşüne sahip oluyor bazı ulema. Bazı ulema da işte Abbas'ın, yine Efendimizin amcası Abbas'ın işte ey Muhammed, Ebu Talip ben duydum, iman etti demesi Efendimiz, neticesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ben duymadım diyerek karşılık vermesini ne yapıyorlar? Delil alıyorlar ki iman etmediğine dair. Ama yine ulema Abbas'ın böyle bir telkinde bulunması, yani iman ettiğini söylemesini kabul ederdik eğer iman ettikten sonra bunu söylemiş olsaydı. Halbuki iman etmeden önce Abbas'ın böyle bir sözü var, böyle bir itirafı var. Dolayısıyla iman etmeden önce, kendisi de Müslüman olmadan önce Resulullah'a böyle bir şey söylemişti. Yani Ebu Talip ne yaptı? İman etti, seni tasdik etti şeklindeki sözü kabul edilir olmadı. İman ettiğine dair görüşler var, iman etmediğine dair görüşler var. Bu konuda en güzeli arkadaşlar bir söz söylememektir. Kelam ilmi ile uğraşan ulema böyle telkin ediyorlar. Asla ileri geri konuşmamak lazım. Resulullah'ı inciten sözlerdir bunlar. Çünkü Ebu Talib'in iman etmesini çok isterdi. Burada ne buyurdu arkadaşlar Ebu Talip hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? İbn Abbas'ın ya Resulallah sen şefaat etmeli değil miydin? Ona şefaat etmekten seni alıkoyan neydi? Ebu Talib'in sana çok <clears throat> yardımı dokunmuştu diye sormasının neticesinde Efendimiz buyurdu. Ebu Talip fi zahzahin, topuklarına kadar bir çukur içerisindedir. Minnarin, ateşten bir çukur içerisindedir. Velevla ene, şayet ben olmasaydım, yani benim şefaatim olmasaydı, lekâne elbette olurdu fidderki, tabakada el esfeli minennar, ateşten, cehennemden en aşağı tabakada olurdu. Derk arkadaşlar tabaka demektir. Cehennem biliyorsunuz tabaka tabakadır.
Ebu Talib eğer ben olmasaydım elbette en aşağı tabakada cehennemde yanacak idi. Ama şimdi topuklarına kadar bir çukur içerisinde cehennemdedir şeklinde Efendimiz buyurmakta. Burada şimdi Efendimizin bir kimseye şefaat etmesi onu cehennemden kurtaracak değildir. Allah hidayet etmedikten sonra, imanlı ölmedikten sonra bir kimse cehennemden kurtulamaz. Fakat burada yine Resulullah'ın şefaati, Resulullah'ın hürmetine Mevla Teala Hazretlerimiz, yoksa Ebu Talib'in yaptığı ameller değil. Çünkü ameller arkadaşlar ne yapmaz? İnsanın kafir olan bir kimsenin cennete girmesine asla vesile olmaz. Fakat yani çok zulmeden kimse kafirler arasında elbette daha fazla azaba düçar olur. Az zulmeden biraz daha az şey yapan, işte cehennemde az yanan kısımda olur. Tabaka tabakadır dedik, dediğimiz gibi. Dolayısıyla <clears throat> bunlar arasında böyle derece derecedir. Yani kafirler kendi aralarında da derecelenmektedir. Fakat asla yapmış oldukları iyilikleri onları cehennemden çıkaracak değildir. Öyleyse Resulullah'ın Ebu Talib'e olan şeyi, şefaati ne olmuştur? Onun çok daha fazla cehennemde azap çekmesini engellemiş. Resulullah'ın hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine Mevla Teala onu bu şekilde az şeyle cehennemde az bir şeyle cezalandırmış oluyor. Bu hadis-i şeriften anlaşılan odur. Az önce de anlattığımız gibi arkadaşlar, iman ettiğine dair de bazı rivayetler olsa da bu Buhari'nin bu rivayetinde iman etmediği anlaşılmaktadır. Öyleyse az önce de söylediğimiz gibi asla ileri geri konuşmamakta fayda vardır. Resulullah'ı incitecek sözler sarf etmemelidir. Ebu Talib'in iman etmesini çok istiyordu, çok haristi. Amcası kendisine çok kol kanat geren, çok <clears throat> kendisine yardım eden, müşriklere karşı onu savunan, koruyan, kollamaya çalışan ve küçüklüğünden beri onu bakan, babasından daha fazla belki de, tabi babası vefat ettiği için kendisine böyle iyiliği dokunmuş olan, yani doğum hadisesi ayrı mesele, o babalık hakkı ayrı bir meseledir bilirsiniz. Onun dışında dolayısıyla Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok haris idi iman etmesi konusunda ama işte onun için ileri geri konuşmamakta fayda vardır. Resulullah bu hadis-i şerifte, bu rivayette böyle buyurmuştur. Eğer Ebu Talib'in iman ettiğine dair bir rivayette var ise, gördüyseniz, görürseniz veyahut da görürsek onu da o şekilde değerlendiririz, o şekilde anlatırız. Aralarında yorum yapmayız. Ulemanın söylediği bir takım sözleri ancak size aktarırız. Kendimiz bir yorum katmayız. Rabbimiz, Mevlamız en iyi bilendir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Talib'e yapmış olduğu hizmetten dolayı çok yani haris olmuştur iman etmesi noktasında. Bunu böyle bilmekteyiz. En iyisini, en doğrusunu Allah bilmektedir diyerek bu şekilde ileri konuşmamak en güzelidir diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.